Samsun'da özel harekat polislerini taşıyan minibüsün devrilmesi sonucu araçtaki üç kişiden ikisi yaralandı. Samsun'un Terme ilçesi Kozluk mevkisinde meydana gelen kazada edinilen bilgiye göre özel harekat polislerini taşıyan sivil minibüs sürücüsü Yavuz C. direksiyon hakimiyetini kaybederek orta refüjdeki ağacı yıktıktan sonra karşı şeride geçerek devrildi.
Sabahtan beri bir tane köpek geziyor adını sarıyor.
Karşı şeritten gelen araçların kazayı fark etmesiyle durum yüz on iki acil servise bildirildi. Kazada hafif yaralanan özel harekat polisleri Yavuz C. ve Gökhan Ü. Terme Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Minibüs çekici yardımıyla karayolundan çekildikten sonra Samsun Ordu Karayolu tekrar trafiğe açıldı. Yaralıların sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi.